Arkadaşlar ben galiba son Temu alışverişimi yaptım. Malum ülkemize yasaklandığını öğrendim. Ne kadar doğru emin değilim ama tam olarak yasaklanma haberinden 2 hafta önce falan verdiğim bir siparişti. Bakalım neler almışım. Umarım bu haber de gerçek değildir. İlk olarak şöyle sosis gibi <laughs> bir şey çıkıyor. Saç sosisi gibi bu arada. Bu çok alakasız bir şey. Yani Temu'dan gerçekten genelde ben hep mantıklı alışverişler yaptığımı düşünüyorum. Ama bu aslında bu da çok mantıklı olduğu için aldığım bir şey. Arkadaşlar ne biliyor musunuz bu? Bakın şöyle. Şurası böyle açılıyor ve bayağı incecik bir katman aslında. Şimdi size anlatacağım. Bizim iki kapımız var. Birisi bahçe giriş kapısı, birisi de direkt ev kapısı. Ve bahçe giriş kapısında, daha doğrusu bahçe giriş kapısı değil, 3 kapı oluyor o zaman. Yani eve girmeden önce ayakkabılarımızı çıkardığımız kapıda. Evet, böyle daha iyi oldu. O kapı böyle giderek düştü. Birazcık böyle malzemesi de değişik bir kapı. Yani bu kadar ayrıntıyı bilmem de komik gerçekten. Ve onun altı sürtüyor. Hem çok kötü bir ses çıkarıyor. Hani o kapıyı kaldırmak gerekiyor muhtemelen. Hem de bulunduğu yeri çiziyor. Benim de tesadüfen karşıma böyle bir video çıktı. İşte kadın kapının altına koyuyor. Normalde bu aslında soğuktan da korumak için. Hani dış kapıya falan koyuyorlarmış. Ben de düşündüm, altı böyle yumuşak bir yüzey. Hem çizilmesini engeller. Yani hem o sesten kurtuluruz hem de soğuğu da içeri almaz. Yani çok mantıklı geldi. Evet, devam ediyorum. Bunun için çok heyecanlıyım. Çok fazla bir şey almadım ama böyle sanki iyi parçalar aldım. Mesela umarım bu bana olur bu arada. Şöyle bir yelek aldım arkadaşlar. Ve biz bu hafta at çiftliğine gideceğiz. Yani şimdi gelmesi o kadar iyi oldu ki. Bunun üzerine hemen deneyeceğim. Bakalım nasıl duracak. Aa, bir şey söyleyeyim mi? İyi ki küçük beden almışım. İnanılmaz güzel. Aşırı beğendim. Ve böyle dokusu kadifeden de öte yumuşacık, çok güzel. Yani böyle bir kalite gerçekten beklemiyordum. Böyle devam edeceğim. Şimdi tabii ki de hani buna uygun bir kemerimizin olması gerekiyordu arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Aynı renk. Yani aynı renk almışım gerçekten. Atım eksik şu an. Gerçekten atım eksik. Yani arkadaşlar pembe eşofmanım da tabii ki de hani güzel durmadı. Ama şu ikilinin uyumuna bakar mısınız ya? Evet, tabii ki de hız kesmeden devam ediyoruz. Herkes de gördünüz. Çok merak ediyordum. Yılan gibi duruyor bu arada derisi. Şu kolyelerden aldım. Çizgiliymiş. Bakın böyle dümdüz değil. Ya bunun amacı işte her yerinize dönüştürerek takmak. Şu an tabii ki de çok böyle